Evet arkadaşlar, <laughs> harika, harika bir perch gördüğünüz gibi. Şöyle bir güzel bir bak, şöyle bir tane arkadaşlar. Görüyor musunuz? Gidelim arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Geldik yine doğanın ortasındayız. İnşallah şöyle çok güzel perchler yakalayacağız. LRF takımlarımızla şöyle gördüğünüz gibi tam takır, tam teçhizat perch avındayız. Perchlerin peşinde koşacağız, değil mi beyler?
Aynen öyle.
Aynen öyle.
İnşallah çok güzel balıklar yakalayacağız. Hadi aksiyona geçelim.
Hadi bakalım. Oğlum taşa
Lan tatlı suda balığı taşa soktum. Allah Allah.
Aa, çıktı.
Oo.
Hoppa. Bir perch daha. Harika bir perch. Güneş nasıl, terste mi kalıyoruz?
Evet.
Terste mi kalıyoruz?
Aynen.
Dönelim o zaman. Gördüğünüz gibi harika bir perch. Çok şık şekilleri. Çok küçük silikonlarla yakalıyoruz bu balıkları. Gördüğünüz gibi.
Bülent kameraya bak.
Savage'ın mikro sandillarıyla şöyle 2 gram jiket kombinasyonumuz. Şöyle uzaktan yavaşça bırakacağım. Harika gitti. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Süper. Aldım. Ha! Yakaladım be. Bir perch daha. Minnak bir boy. Hoppa. Ters ışıkta kalıyoruz yine. <laughs> Savage Gear Micro Sandeel Kit ile minnacık. Çok küçücük bir perch. Görüyorsunuz. Allah gözüne saplanıyormuş az kalsın. Çıkacak. Gösterelim. Saldım gitti. Harika. Evet arkadaşlar. Burada mikro silikonlar kullanıyoruz. Bu da onlardan bir tanesi. Savage Gear Micro Sandeel Kit. Pink Glow. Bakın şöyle çok da uzağa atmıyorum. Ekibin yarısı burada. Yarısı Mersin'de. Arda kardeşimiz burada. Aynen, tam konsantre çalışıyor. Talha arkada takımı taktırdı, kopardı, düğüm atıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi. Haydi bakalım. Dibe indiriyorum silikonumu. Ondan sonra küçük küçük zıplatacağım. Düz çekimle. Bugün şöyle güzel bir çekim yaptıktan sonra bir de kapışacağız kim daha çok balık tutacak diye. Bakın aksiyon stilim şu şekilde. Çok yavaş yavaş dibin üstünde. Arada şöyle bir tıngırdatıyorum küçük. Kampçı sesini duydunuz mu? Arda yapıyor bu sporu. Evet. Bakalım. Hadi bakalım. Rast gelsin. Burak. Aldım. Aha, taşa girdi. Hah, çıktı. Aa, kuzularla yatıp kalkmış bu manyaklar. Oo, boya bak boya.
Oo.
Woohoo. Arda.
Arda gelip sövecek.
20 santimi var değil mi şöyle bir? Yani 14 santim civarı.
Yaklaşık.
Bir bakayım şöyle, bir hesaba katayım şöyle.
<laughs> Mal ya.
<laughs>
<laughs>
Evet.
<laughs> Ya.
Evet arkadaşlar, <laughs> harika bir perch gördüğünüz gibi Savage Sandeel Curtail ile.
Anlatırım gene. Anlatırım sonra.
Çok güzel, 20 santimi var. Harika. Aç şöyle bir kanatlarını aç.
Aynen. Yok.
Oo, nasıl gitti?
Evet.
Silikonumuz da bu arkadaşlar, görüyorsunuz. Harika. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir dinlenme molası verdik. Talha bize kahve yaptı. Filtre kahvelerimizle beraber sponsorlarımızdan gelen tempo barları yiyoruz. Zaten yorulduk. Dedik bir dinlenelim. Enerji verici tempo barlarla. Şimdi artık bunların keyfini çıkaracağız. Balık avına kısa bir ara verdik. Sonra perchlerin içinden geçmeye devam edeceğiz, değil mi? Nasıl buldunuz abi?
Aynen öyle.
Paketleme falan bence gayet çok güzel. Böyle taşıması da çok basit bence. Her zaman her yerde. Şu dağdan indik arkamızdaki. Ama hiçbir zaman tempo barlarımızı unutmuyoruz yanımızda. Tempo barlar. Çok iyiler. Hadi bakalım.
Daha demin aradım.
Perch avına devam efendim.
Neyse tamam.
Perch avına devam edelim.
Kesmişsin.
Daha demin güzel bir balık aldık diyecekti. Aynen öyle. Hadi bakalım. Rast gelsin. Hadi adam aldı. Evet. Harika bir. Neyle aldın?
Vibrasyon 8,5 kilo.
Harika. Göster bir kameraya. Çok şık.
Çok şık bir balık.
Evet arkadaşlar, takım değiştirdim. Hemen kargo ile yeni bir takım <laughs> satın aldım. Arda'nın takımına şöyle küçük el koydum.
Arkadaş.
Shimano DF-Flash 315. Daiwa Exceller mıydı makine? Daiwa Exceller 1000. Üstünde de 0.06 mm. J-Braid mi bu, Gosen mi?
Tamam.
Shimano Braid var 0.06 mm. 25'likte bir Shock Leaders. Micro Sandeel Kit. Bakalım, ben bu DF-Flash kamışı çok seviyorum. Şöyle bir Arda gibi atmayı.
Oğlum barlar boğazıma kaçtı.
Evet. Senin gibi. <laughs> Ama şöyle hissiyatı çok güzel.
Vallahi bar boğazına kaçtı.
Atamadım. Elim düğüm oldu ama. FG değil mi bu?
Hı hı.
Okey.
Bir yerden
Çok şey ya. Bayağı güzel kamış makine kombinasyonu. Ben çok seviyorum Arda bununla. Sen 15 gram silikon falan dağıtıyorsun değil mi 3.15 kamışla? 3.15 kamış 12 gram silikon dağıtıyor. 2 gram sandeel dağıtıyor. Kalama da güzel. Exceler yerine buna şu yeni çıkan şey var ya.
Maçta. Şu ters ışıktaydın.
Şöyle küçük bir mera değişikliği yaptık. O dağın arkasındaydık. Şimdi şurada gördüğünüz taşlıklara doğru yürüyeceğiz. Biraz rüzgar var ama şansımızı deneyeceğiz. Ben de Vibe'a döndüm. 4 gram vibrasyon. Pek rüzgarda bir verimliliği olmuyor ama. Bakalım. Evet maalesef. Evet arkadaşlar, ulaşmak istediğimiz yere geldik. Gördüğünüz gibi muhteşem kayalıklar var. Şöyle. Bir yandan rezonansı takip ediyorum. Vibe'ın. Vuruş olursa.
Bir de indirelim bakalım.
Bence büyümüz lazım şu an.
Aynen.
Dur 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 dur, bırak sen, bırak bırak. Sen bırak.
Vibe takılacak. <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi her zaman devam. Şöyle bir doğayı göster, Talha'yı göster. Süper. Sakallar da çıkmış başkan. Evet. Burak'ı görüyorsunuz. Ekibimizin tankı.
Küpelisi. <laughs> Küpelisi.
Küpelisi, tankı. Her şeyimizi taşıyor. Kameramızı çekiyor. Drone'umuzu kaldırıyor.
Daiwa sponsor dedim.
Al atıyorum da.
At. Al başka kameramanı.
Yok, çıkması lazım.
Şöyle ben de Vibe'ın 4 gram Gold Pink rengini kullanıyorum. Hadi bakalım. Şu ağaçları bir gösterir misin? Tepedeki. Harika. Arda çıkmazsa ne yapacağız?
Ay imkanı yok, çıkması lazım.
Hayır, çok bulanık burası. Acaba şu köşesine doğru mu ilerlesek?
Eve doğru gidelim işte ya.
Evet arkadaşlar, güzel bir perch avı geçirdik. Şöyle bir 15 parça falan balık aldık ama hepsini kayda almadık. Şöyle kısa bir hepsini gösterdik. Birkaç vuruş aldık. Arda güzel vuruşlar aldı. Talha 1-2 balık aldı. Gene bütün balığı ben tuttum. <laughs> Yok yok. Şaka bir yana. Herkes güzel balıklar tuttu. Sadece biraz mera efekt vardı yani, hani hem rüzgar olsun hem meraya alışma süreci olsun. Olabilecek şeyler. Bu adam zaten profesyonel hastası. Akıyor üstünden, görüyorsunuz. Bu kardeşim zaten deniz avcısı. Hiçbir şey söylemiyorum. Nacizane biz de buralarda deniyoruz. Kameranın arkasında Burak bugün mükemmel işler yarattı. Yakında Instagram'da falan göreceksiniz zaten. Yok böyle çekimler. Diyafarı da kafasına vuruyor Talha. <laughs> Evet. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, şapkası düştü rüzgardan. Ve bir like atmayı unutmayın diyoruz. Bizleri takipte kalın. United Fishing Team Instagram hesabında uğramayı unutmuyorsunuz. Görüşürüz.